Sanal paradan da bahsetmek istiyorum. Bitcoin ve coin noktasında bizi bekleyen tehlikeler ne?
Hı hı.
Nelere dikkat etsinler?
Ya şimdi tehlike şu, bir kez çok fazla daha önce olmuştur. Kripto borsası şirketlerinin bazılarının yurt dışında veya Türkiye'de işte battığı oldu bilmem ne. Orada seçerken iyi bir, evet güven altına alınıyor ama yine devletin %100 garantisi olmayacak.
Ama şimdi güven altına alındı.
Yani bir banka gibi değil. Bankalarda bile limitler sınırlı.
Ben 150.000 diye biliyorum bankalarda.
Bankalarda öyle aynen. Yani dolayısıyla bankada bile yani %100 binde limitliyiz. Dolayısıyla burada da yine en güvenilir kurumları seçmek lazım. Bu birinci konu.
Kuruma bakacaksın.
Kuruma bakacaksın. Yani bilinen güvenli bir kurum olsun. Bu bir. İkincisi, burada da yine aynı şekilde kısa vadede köşe dönmek için değil, uzun vadeli yatırım yapma. Biz de her şeyde kısa vadeci olduğumuz için o yine beyin daha fazlasını iste. Onun teknesi var, onun yalısı var, senin niye yok? Hadi çabuk yap, hadi çabuk yap derken biz aceleyle her şeyi kaybediyoruz. Yani alıp da tutan adam çok kazanırken o al sat yapanlar uzun vadede kaybetmiş oluyorlar. Dolayısıyla kriptoda da iyi, bilinen, büyük olanları yani Bitcoin ve Ethereum gibi büyükleri, ben küçüklerle ilgili çok olumlu konuşmuyorum ve çok riskli görüyorum. Ha içinden çok büyük para kazananlar çıkacaktır ama çok da batan çıkıyor. Kamuya konuşan biri olarak bu sorumluluk gereği onları yapın diyemem. Yani bir tanesi gider batar sonra ah alırız.
Tabii.
Ama mümkün olduğu kadar bunların içindeki sağlam olanlarını uzun vadede alıp toplamak, ihtiyacı olmadığı parayla yapmak. Bunlar yatırım ihtiyaç olmayan parayla yapılır mesela. Hani şimdi sizin bir yerden 2000 liranız geldi. Bunu da alabilirsiniz. Bu parayı atabilirsiniz. Ama gidip de evi satıp da bunu yapmayacaksınız. Ya bunu yapanlar tanıyorum ben yani. Sırf Elon Musk'a inanıp yaptı.
Limitini bileceksin yani.
İşte limitini bilecek. Ya bir yatırım yaparken mesela para ihtiyaç olmayan parayla yatırım yapılır İpek Hanım. Bir İpek Hanım diyorum, bir İpek diyorum. Ben de çok bugün şey yaptım da neyse.
Kafa karışık.
Kafa karışık, kafam karışık. Arada hanım yapıyorum, arada konuya göre. Para oldu hanım yaptım hemen ben. Hemen potansiyel müşteri mi gördüm, ne yaptım acaba bilmiyorum. Neyse. Rezilim ya. <laughs> Kes kes falan diyorum buraları.
Ya sen çok tatlısın ya.
<laughs> Sağ ol.
<chuckles>
Ama gerçekten öyle. Yani bizim ihtiyaç olmayan para. Mesela bugün biri mesela yazmış ya. Bir yatırım yapmış, gayrimenkul yatırımı yapmış, toprak yatırımı yapmış. 2 ay sonra acil satmam lazım. 2 ayda ne oldu? 2 ayda şu oldu. 2 ayda olacağını biraz öngörüp o tip yatırımları yapmaman lazım. Çünkü likit yatırımlar değil. Çünkü piyasalar bak hep böyle olur. İner, çıkar.
Kar.
Yani orada şey çok önemli. Yani senin ihtiyacın olan parayla yaptığında piyasalar acayip kötü olduğu bir dönemde satmaya kalkarsan mutsuz olursun. Düşünsene şimdi bu ekonomik krizde ve yüksek faizler ortamında sen şimdi evi satarsan ucuza satacaksın. Ne gerek var?
Tabii.
Tok satıcı olmak lazım. Programdan önce başka bir konuyla ilgili sizle konuştuk ya. Gerçekten hani insanın fiyatını belirleyen, işinin fiyatını belirleyen, işte de öyle yani, değerini belirleyen hep o namerde muhtaç olmayacak kadar paranın özgürlüğüdür.
Değerini belirleyen.
Bugün bir işte de öyle yani. Bir şarkıcısınız. Ben işte onu görüyorum kendi işimde. Yani adam şarkıcı, futbolcu bilmem ne falan filan. Bir taraf var mesela öyle saçma sapan paralar harcamış ki. Kumarda harcamış, başka yerde harcamış, lükse, şatafata harcamış.
Gereksiz şeyleri harcamış. Bir iş geliyor. Nasıl biliyor musun? Mesela işin değeri 200 bin lira diyorum. Örnek veriyorum. Her gün arıyor. Ne oldu haber var mı? Ya da bir evi satacak. Ne oldu haber var mı? Ne oldu haber var mı? Şimdi bunu duyan alıcı da o diyor maalesef insanlar böyle arkadaşlar. Dünya böyle. Biz kötü bir canlıyız. Böyle yapıyor. O diyor bu İpek'in diyor borcu var galiba diyor. Sıkışmış diyor. Vallahi İpekçim diyor. Dur bakalım biraz daha diyor. Sen bu sefer 150 de olur diyorsun. Dur bakalım biraz daha diyor. 100 bine seni bağlıyor. Ya da evin 4 milyon mu böyle 3'e bağlıyor. 2,5'a bağlıyor. Ama tam tersi ise o hani beğenmedikleri insanların küçümsedikleri para varsa senin cebinde. Sen diyorsun ki Mert'ciğim vallahi hiç umurumda değil, benim köşede 6 ay 1 yıl yetecek param var. 200 liradan 1 lira aşağı inmiyorum o evi. Ya da 3 milyondan 1 lira aşağı iniyorum. Ve gerçekten onu alıyorsun. Yani hani bu çekim yasası falan diyorlar ama ben ondan daha ileri diyorum.
Öyle.
Yani ekonomik özgürlük sana pazarlık edecek gücü verir. O yüzden küçük paraları küçümsemeyin diyorum. İşte kriptoda olur, başka yerde olur. Yeter ki o köşede o paramız olmalı işte.
Peki neden bu sanal parayı sordum? Hakikaten dünya bir noktadan sonra bu sanal para mı hükmedecek?
Döner mi devamlı?
Evet.
Şimdi
Çünkü biraz öyle pompaladılar.
böyle.
Herkes o hesapları açsın diye biliyorsun.
Evet. Şimdi böyle. Bununla ilgili iki tane görüş var. Ben iki görüşü söyleyeyim. Hangisi kendi görüşüm, ben sonra kendi görüşümü söyleyeceğim. Warren Buffett ve Bill Gates gibi biraz daha yaşlılar, dinozorlar. Ben de biraz oraya giriyorum, 78'liyim. Ondan sonra 46 yaşındayım. Biz biraz daha sağlamcı olduğumuz için biz diyoruz ki hayır, bu riskli bilmem ne. Onlar daha da abartıyor. Bunlar saadet zinciridir diyor. Bak bunlar saadet zinciridir diyor. Patlayacak diyor, insanlar batacak diyor. Bu ikisini söyleyeyim bu. Gençler ise daha gençler hayır bu blockchain teknolojisi gelecekte bu kullanılacak diyor. Dolayısıyla iki tane görüş var. Ama belirsizlik de var. Şimdi bir tarafta Amerikan Merkez Bankası Fed kendi dolarının bu kadar ortadan kalkıp da bir Bitcoin'in bu kadar piyasada olup da kendi hükümdarlığını kaybetmek ister mi? Bir tarafta da başkaları bunun evet hükümdarlığını kırmak için bunu yapmak ister mi? Gibi bir savaş var. Bu bir savaş. Yani bu Amerikan doları, Bitcoin vesaire bunlar böyle savaşla değişecek şeyler. 1945'ten sonra değişmiş zaten Amerikan doları rezerv para olmuş. Dolayısıyla da ben çok riskli görüyorum net. Olur olmaz bilmiyorum. Ama bilinmez şeylerde de para yatırmayı severim. Çünkü para bilinmezden kazanır. Zaten işin güzel kısmı o. Yani bilinir olduğu gün zaten siz para kazanamayacaksınız artık. Yani bir gün Bitcoin eğer altın gibi olursa, devlet derse ki yani Amerika olsun bilmem ne, dolar yerine Bitcoin kullanılacak bilmem ne. O gün alalım dediğin iş işten geçmiş olacak. O ne demek biliyor musun? Sana senin bölgene bir örnek vereyim. Benim babaannemler, biz çok eski Bakırköylüyüz ama çok çok eski. O zaman Levent tarafı senin oturduğun yerlerde Levent'te binalar yapılıyor, villalar yapılırken gitmişler gelmişler. Ya buralar gerçekten efsane değil yani. Hiçbir şey, ulaşım yok, bir şey yok. İstanbul sur içidir. Buralar patlayacak. Almayız demişler. Şu an biliyorsun milyon dolar oldu oradaki villalar.
Tabii bostanlık, ya bostanmış hepsi.
Şimdi hep öyle. Yani o zaman bir belirsizlik vardı. Olup olmayacağını bilmiyordu. Alanlar çok kazandı. Almayanlar kaybetti. Şimdi burada da aynı şekilde kayıp da olabilir ama. Yani bunun tam tersi de bu iyi senaryo. Warren Buffett da haklı çıkabilir. Bunun çözümü nedir?
Ya hiç girmeyeceksin, kaçıracaksın bu fırsatı. Ya bütün paranla gireceksin, yanılırsan batacaksın. Ya da ortada. Ben hep orta yolcuyum. Ben hayatta siyasette de öyleyim, iş hayatında da öyleyim, normal hayatımda da öyleyim. Balık burcunun özelliği benim her yerde bir şeyim olması lazım. Benim orta yolcuyumdur yani. Ondan sonra dolayısıyla portföyün bir kısmında bunlardan olmalı bence insanların. Benim var.
Yani sepet dediğin şeyi, peki hadi bir sepet yapalım seninle sevgili izleyenler için.
Sepetçi, evet bravo.
Diyelim ki benim 1 milyonum var.
Hı.
Cash getirdim dedim bunu ben değerlendirmek istiyorum.
Hı. Hı.
Beni nasıl yönlendirirsin?
Bir kez şunu yönlendiriyorum ben. Bu soruyu, mesela bu çok klişe bir sorudur. Mesela bu klişe soruya diyorum cevap vermeyeceğim. Sizi tanımam lazım diyorum. Tanımam gerekiyor. Mümkünse yüz yüze, mümkün değilse de işte böyle bir şekilde telefonla falan anlamak istiyorum.
Bu arada en çok seyredilen videolarından bir tanesi de bu.
Ahiret suallerim var benim. Hı.
Bu soru çok enteresan.
Evet çok. Çünkü herkes kolay cevap. Çünkü tembeliz. İpekçiğim tembeliz.
Evet.
Kolay cevap istiyoruz. Yani şunu duymak istiyoruz biz. Paranla şunu al köşeyi dön. O yüzden de yalan.
Hadi.
Yalan. O yalan abi.
<chuckles> Ya da bir program seyret, bilinçaltını temizle.
Evet. Evet ya yalan. Biz yalan seviyoruz.
Yok böyle bir şey.
Yalancılıktan o yüzden benim adıma mesela şu anda onu da söyleyeyim bu arada.
<chuckles>
Hiçbir yerde arkadaşlar bu kısmı hatta sonra çekeriz de şey de yaparız, Reels de yaparız. Benim adıma bir sürü yerde 700 lira bilmem ne olacak bilmem ne benim resmimle yapılır. Ben hiçbirinde yokum. Ben değilim. Bunlar dolandıracak arkadaşlar. Sakın inanmayın. Kısa vadede köşe dönmek diye bir şey yoktur. Tamam, bu bir. İkincisi, kamu spotunu yaptık. İkincisi ben şu soruyu soruyorum. Kaç yaşındasın diyorum. Yaşını söylüyorsun örnek. Sen söyleme şu anda. Biliyoruz ama söyleme. Kadınlara hiç sormasın. Sonra diyorum çocuk var mı? Bu çok ahiret suali ama bunlar çok önemli. Şimdi bazıları anlamıyor mesela ama nedeni anlatıyorum. Ya çocuğun yaşı kaç bak. Çocuğun olması da yetmez.
Yetmez.
Şimdi çocuğun var 2 yaşında. Senin yapacağın yatırım farklı. Çocuğun var 26 yaşında doktor. Senin yapacağın yatırım farklı.
Tabii.
Sen çocuğun 26 yaşında doktor olmuşsa, yani benim için kendini kurtarmışsa o. Sen de 56, 57, 58 yaşındaysan senin artık pasif gelire ihtiyacın var. Sana pasif gelir yatıracak. Anlatırım birazdan. Öyle yatırımlar yapman lazım. Yok yaşım çok genç. Ya 25 yaşındayım, yeni başlıyorum. Senin öyle kirayla, pasif gelirle falan uğraşmaman lazım. Deli misin? Hızlı koşacak varlıklar yapman lazım. Dolayısıyla kişiye göre değişmekle beraber kesinlikle ikiye şöyle ayırabilirim. Yaşı küçük olanlar. Hatta mümkünse çocuklarınızı çok genç yaşta başlatın. 13, 14, 15 yaşlarından itibaren kendinize veya çocuğunuzun adına alabilirsiniz ya da kendiniz adına hisse senedi, kripto, biraz da varsa paranız toprak yatırımı gibi zamanla geometrik olarak bileşik getirisi çok yüksek olacak yatırımlar yapmanız lazım. Einstein'ın sözüdür. Bileşik getiri dünyanın mucizesidir. İnsanların çoğu bunu bilmez. Katlanarak artıyor. Yani 2, 4 oluyor ama 4 sonra 6 olmuyor arkadaşlar. 4, 16 oluyor. 16, 64 oluyor. Onu yine rakamlarla istiyorsanız birazdan sorarım. Sorarsan söylerim. Ama bu genç yaşta bunu yapmanız lazım. Çünkü paranın hızlı büyümesi lazım. İşte 14 yaş, 25 yaş, 35 yaş, 45 yaş. 45'te zaten bu dediğim yöntemle para o kadar katlanıyor, büyüyor ki.
45-50'den sonra diyorsun ki Mert benim artık zamanında yatırdığım 10 bin, 100 bin dolarım olmuş 1 milyon dolar.
Hımm.
Para ona katlamış. Bunu bir 10 milyon daha yapayım mı? Bir ona katlayayım mı? Hayır dur saçmalama. Niye? Çok tatlı geldi bana. Bak İpek diyorum. Sen o zaman 25'tin. 45'e kadar okey ama artık 45-50'den sonra ya da 55'ten sonra senin biraz daha hayatın kıymetini bileceğin. Biz yokuş aşağı gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Hayatın böyle bir çan eğrisi var yani.
Tabii.
Yokuş aşağı, yokuş aşağı giderken keyif alacağın zamanlara. Senin artık parayı 10 milyon, 1 milyon, 10 milyon yapman değil. 1 milyonun getirisiyle, nemasıyla temettü olur, kira getirisi olur. Hayatını yaşama zamanları diyorum. Dolayısıyla gençlikte parayı büyütecek yatırımlar, bu dediğim 3 tanesi. Para büyüdükten sonra da 45, 50, 55 yaşınıza ve çocuklarınızın büyüme durumuna göre artık daha az riskli olan fixed income dedikleri pasif gelir. Yani sen uyurken bile para kazanacağın yatırımlar. Nedir bunlar? Dükkan veya ev duruma göre. 1. 2. İlla bunun için çok büyük paralar da gerek yok yani. Bugün Ankara'da 600 bin liraya dükkan var, 5 bin lira kira getiriyor. Para ona getiriyor. Onu alacaksın. İlla 70 milyon dolarlık alacak diye bir şey yok.
Tabii.
Bu değilse ondan sonracıma iyi şirketlerin hisselerini alacaksın, temettü alacaksın oradan. Yıllık %5'e yakın temettü, yani kar payı. Patrona ortaksın, patrondan kar payı alıyorsun. Bunu da beceremedin diyelim. Eurobond diye bir şey var. Dolar bazlı faiz alıyorsun. Yıllık işte %7, 8, 9. Bunları aldığında paranın büyüme derdinle uğraşmıyorsun. Para sana sadece nema getiriyor artık. Ama bunu gençlikte yaparsan yanlış. Ya mesela yani sorunun özü şu aslında. 25 yaşında bir adama ben mesela ev al demem. Evin varsa. Yani oturmak için istiyorsa alsın, o ayrı. O artık Türkiye'de bir şey çünkü hani şey sorunu, itibar sorunu.
Hı hı.
<coughs> Ama ya bir evim var, 25 yaşındayım ya da 30 yaşındayım, babadan bir tane daha alayım mı? Bir alma abi. Onun yerine git bu dediğim gibi daha hızlı koşacak yatırımlara yap.
Hımm.
Çünkü bir ev 25 yıl sonra eski bir ev olacak. Ama 25 yıl sonra alacağın, 25 yıl önce alacağın bir arazi olur, bir hisse senedi olur, bir kripto olur, sana 10 tane 20 tane ev çıkarabilir. Olasılık var en azından. Öbürü olasılık sıfır. Sıfır. Bir ev yavrulayamaz. Bir tane ev yine bir ev. Yanlış mı? O kadar.
Doğru.
Ama bir ev yerine şey. Dolayısıyla biraz daha böyle yani soruyu biraz uzun cevapladım ama hani yaşla alakalı, psikolojiyle alakalı, bir de psikoloji de çok önemli. Yani eğer memur bir aileden geliyorsan, Ankaralı memur bir aileden geliyorsan, ondan sonra ya da bir pilotsan, yani bunlar niye örnek veriyorum? Bizim işimizde çok gördüğümüz şeyler.
Hı hı.
Kurallar manzumesiyle o kadar büyümüşler ki, kurallara o kadar takıklar ki her şey obvious, yani açık seçik olmasını istiyor. Şimdi açık seçik olduğunda da fiyatlanmış oluyor. Yani adam diyor ki Mert Bey kesin mi? Abi kesin olsaydı zaten bu rakam olmazdı. Kesin bir şey var mı? Var. Şurası var. Orası da çok pahalı. İşte bu kadar basit. Hayat, para kazanmanın kuralı bak net. Kesin olmayan bir şeyin olabilme ihtimalini görüp ona bet etmektir. Bilmek onu.
Hayır, şöyle bir inanç var ya, zengin olayım mutlu olacağım. Böyle bir kalıp çok yanlış. Yani kendinize zarar veren bir cümle bu. Ben zengin olduğumda mutlu olacağım, her şeyi yapacağım. Aslında ihtiyaçlarımız doğrultusunda mutlu olmayı bilebilecek.
İstatistikler öyle göstermiyor ki. İstatistikler öyle olsaydı, zenginler mutlu olsaydı zenginlerde boşanma olmazdı. Fakirlerde sürekli boşanma olurdu. Zenginler hiç boşanmaz. Hayır.
Böyle bir dünya.
İnanılmaz boşanma oranı var. Demek ki mutlu değil ki boşanıyorlar değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Mutluluktan. Yani mutluyum da çok boşanıyorum demiyor kimse değil mi yani?
Değil yani.
Demek ki başka bir şey var.
Bu da yanlış bir kalıp yani.
Ya işte ama bu bize kapitalist sistemin pompalanması işte bak yine diyorum yani. Daha fazlasını iste diye adam şey satıyor. Meşrubat satıyor. O reklam var. Şimdi sen onu çocuk büyüdüğünü düşünsene. Bak Avrupa'da da yine bu yok. Bak inanmayacaklar ama gittiklerinde şunu görüyorsun ki abi Avrupa'da bir sürü ülkede adamlar ya soruyorlar mesela ne gerek var? Daha fazlasına ne gerek var? Umursamıyor adamlar. Bizde hep bir daha fazlası. Ya geçen Türkiye'den Hollanda'ya bir arkadaşım gitti. Burada çocuğunu böyle yarış atı gibi koşturuyordu. Oraya gitti. O sene okulu mesela almamışlar. Bu da vermemiş. Yani yarım girebilirdi aslında.
Hı hı.
Niye demişler? Bir sene çocuk hayatını yaşasın. Abi burada böyle diyorlar diyor ve herkes böyle bakıyor diyor olaya diyor. Şimdi ben Türkiye'de olsaydı bir yıl kaçırdı diye bakacaktım. Burada diyor çocuk hayatını yaşasın. Biz çocuk kanoya veriyoruz, bilmem neye veriyoruz.
İşte çevre, arkadaş diyoruz ya ne kadar önemli.
Çevre, arkadaş kafası değiştiriyor biliyor musun?
Değişiyor. Senin de değişiyor her şey.
Sonra mesela aynen sonra mesela buraya geldi mesela bir şeyler bizimkiler işte şuraya alalım buraya alalım hani para kazanıyorsun orada. Yok abi ne gerek var ya diyor o kadar da diyor ölümlü dünya biraz yaşayalım. Yani bir noktadan sonra orada biraz daha başka bir bakış açısı oluşmaya başlıyor insanların çevreye göre. Bizde ise hep daha fazlası olacağız, daha hırslı olacağız. İşte müdür olacağız. Müdürsen genel müdür olacaksın. Evleneceksin. Evlendin mi çocuk yapacaksın. Çocuk yaptın mı ikinci yapacaksın. Yani hep böyle bir mahalle baskısı, mahalle baskısı. İşte o yüzden de bizim toplumda var bu. Biraz uzak durmak lazım. Hep sana söylüyorum ya programın başında. Biraz uzaklaşmamız lazım. Böyle insanlara ben toksik insanlar diyorum. Hatta sidik yarıştıran insanlar diyorum. O sidik yarıştıran çok affedersiniz ama deyim olduğu için söylüyorum. Öyle insanları hayatımdan çıkarıyorum. Siz de çıkarın. Evinize geldi. Öyle mi hala böyle mi şöyle mi falan filan. Direkt güle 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 güle.